Güvercinin kanadına sakladım sevgimi. Uçarken gökyüzünde masmavi. Bembeyaz kanatlarından saçılsın dünyaya, yağsın insanların üzerine kar misali. Peki insanoğlu bunu hak etti mi? Evladına kıyabilen bir anne ya da para uğruna bebek öldüren hastane. Bir tek benim sevgim yeter mi? Dostlar, sizlerin sevgisi nerede? Saklamayın güvercinin kanatlarına. Meğer güvercinler küsmüş havaya. Gökyüzü dolmuş uyduyla, uçamaz olmuş güvercinler doya doya. Sevgi, barış ve mutluluk saçılamaz olmuş dünyaya. İş düşüyor yine en zeki sayılan canlıya. Savaşı ve silahı akleden zavallıya. Yani biz insan denen hükümdara. Sevgiyi de akleden o değil mi? O halde kullanmamız gerekmez mi? Açalım kollarımızı alabildiğince, sarılıp sarmalayalım dünyayı var gücümüzle. Sevgiyle.